Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Gökberk Demirci'nin söz isteme töreninden olan muhteşem görüntülerini ve sevgilisi güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın arkadaşlarıyla paylaştığı en özel fotoğrafları ve en güzel kareleri Yağız ailesiyle Demirci ailesinde arasında olan muhteşem birliği, muhteşem paylaşımlarını sizlere sunuyorum arkadaşlar ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizler de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.